Hocam selamlar.
Selamlar.
Hocam biliyorsunuz ülkemizde bu aralar çok gündem oldu maalesef ki. Kadınların doğum konusu.
Evet.
Siz bir kadın doğum uzmanısınız ve binlerce belki 10 bine yakın insan hocam doğumuna şahit oldunuz.
Kesinlikle.
Hatta sizin sayenizde doğdular. Hocam sizce en doğru yöntem normal doğum mu yoksa sezeryan doğum mu?
Şimdi bu uzun uzun anlatacağım.
Evet.
Burada doğru bir yöntem diye bir şey yok. Ama burada doğru olmayan tek şey var. Bunların başkaları tarafından konuşuluyor olması.
En yanlış olay zaten.
Hele hele bu bir futbol maçında pankart açıldı. Böyle bir sürü bu kadar erkeğin en fazla olduğu bu platformda böyle pankart açmak filan bence son derece yanlıştı.
İnanılmaz yanlış hem de.
Ve yani bir kere voleybol maçı olabilir.
Belki bir voleybol maçında evet.
Kızların çok dominantlı bir olduğu bir organizasyonda olunabilir. Kesinlikle, kesinlikle doğru.
Değil mi hocam?
Ama futbolun yeri asla değildi.
Erkeklerin de kafasını değiştiriyor ve kadına karışmasına sebebiyet veriyor.
Evet. Aynen öyle. Hiç aklında yokken bile herkesin böyle bir fikri olmaya başladı.
Çünkü bu dönemde kadının da erkeğine karışmaması lazım doğum şekline.
Kesinlikle öyle. Şimdi anlatacağız ama yani öncelikle bu spekülasyonlar ve bu dönem beni çok irite etti. Hatta bu konuyla ilgili hiç konuşmadım, yorum bile yapmadım. Çünkü yorum yaptıkça bu işler daha çok popüler oluyor yani.
Evet.
Ve dolayısıyla doğrusunu evet anlatalım.
Ama en azından doğrusunu söyleyelim hocam biz.
Yani şimdi burada bir kadın için doğru olan tabii ki normal doğum için elimizden gelenin yapılması kesinlikle doğru olan ve nasıl ilerlediği ile ilgili anlatacağım. Ama doğru olmayan bu konuyla ilgili kadın dışındaki insanların yorumu, eşinin, kayınvalidesinin, komşusunun, başka birinin bu konuyla alakalı işte bence normal doğum şöyle, bence sezaryen şöyle gibi abuk subuk şeyleri kadının üzerine dikte ederek yaptırım yapmaları, çalışmalarını son derece yanlış buluyorum. Şimdi bir kere burada bir doğum seçeneği diye bir şey yok. Yani her kadın eğer sağlıklı bir gebelik geçiriyorsa, vajinal açıklığı düzenli bir şekilde açılıyorsa, her şey düzgün ve doğal gidiyorsa tabii ki normal doğuracak. Ve dolayısıyla siz bu sürece ne kadar az dahil olursanız, ne kadar çok sürecine devam ederseniz, ne kadar çok doğalında bırakırsanız zaten birçok kadın kendiliğinden normal doğum yaşayacaktır. Ve dolayısıyla hani sizin sadece sabırla ve hem anneye hem de bebeğe saygı göstererek bu süreci güzelce yönetmeniz gerekli ve kadının bu dönemdeki ihtiyaçlarına göre bir takım yardımlarda bulunulmalı. Eğer ağrıyla baş edemiyorsa epidural seçeneği sunulmalı veya epidural istemiyorsa suyun rahatlatıcı kısmından yararlanılmalı veya kadın hangi pozisyonda doğum yapmak istiyorsa bununla alakalı gerekli desteklerde bulunulmalı. Ama onun dışında herhangi bir sıkıntı olursa, eğer bebek normalden daha iri ise veya bir şekilde ilerleme durduysa, ondan sonra anneyi veya bebeğin hayatını tehlikeye düşürecek herhangi bir noktada ise sezaryen kurtarma ameliyatıdır. İlk başta ben sezaryen olacağım demek tabii ki yanlış ve bu kesinlikle savunmuyorum. Ama bizim için önemli olan sağlıklı anne ve sağlıklı bebektir. Ve dolayısıyla süreç tam bir teslimiyet hali tüm gebelik boyunca. Sağlıklı bir doğum yapmak için yalnızca o dönem değil, gebeliğin daha 3. ayından itibaren Bir kadın her gün düzenli bir saat yürüyüş ve bununla birlikte haftada 2-3 gün gebelik pilatesi gibi doğumunu kolaylaştıracak sporların yapılması, ilerleyen dönemlerde evde kendisinin yapılacağı bir takım hareketlerin ona öğretilmesi bu süreçte finaldeki doğuma kadını hazırlayacaktır. Kendini bu şekilde hazırlamış bir kadının normal doğurma ihtimali oldukça yüksek. Ben kendi pratiğimde hani çok birebir hastalarımla birlikte olduğum için bu sürece ne kadar az dahil olursak o kadar daha doğalında ve öncesindeki hazırlama sürecini en maksimumda bırakırsak zaten finalde doğum gerçekten çok kolay, çok rahat ve çok keyifli oluyor.
Yani hocam lafınızı böldüm ama zoraki durumlar olmadıkça sezaryen tercih etmek yanlış.
Ama kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Hayati durumlar ve stres yönetimi sağlanamaması gibi durumlar olması lazım.
Evet, yani hayati noktalarda tabii ki sezaryen yapılabilir ama burada kadında işte bu spekülasyonlar, bu işler filan herhangi bir sıkıntı nedeniyle sezaryen olan kadın sanki bir şeyi eksik yapmış, bir şey yarım olmuş ya da kendisi yeterince anne değilmiş gibi bir algı oluşturuluyor ve bu da gerçekten yani çok strese sokuyor ve lohusalık zaten zor bir süreç.
Hı hı. Onu strese sokuyor.
Bir de hani bebek doğurmuş ama sanki bir şeyi becerememiş gibi bir algı tarafından etrafında böyle konuşulmaları mesela ne yapalım olmadı ama sezaryen oldu filan gibi şeyler çok, evet çok kötü bir cümle.
Evet, o çok kötü bir cümle ya.
Neyse canım anne, bebek sağlıklı ya.
Çok kötü bir cümle.
Yani bu bir süreç yani.
Sanki sen doğumu beceremedin. Öyle bir şey yok ki bunun doğrusu yanlışı yok yani.
Aynen öyle yani bu bir beceri değil yani. Doğrusu yanlışı yok. Eğer her şey sağlıklıysa, her şey güzelse zaten normal doğum gelecek. Ama bir sıkıntı olursa sezaryen seçeneği her zaman var. Yani dolayısıyla burada aslında doğum yaptım lafı yeterli. Normal bir sezaryen mı başkalarının tarafından bence yorumlanmaması gereken bir şey.
Peki hocam şey soracağım. Bu normal doğum ya da sezaryen doğum bebeğe herhangi bir etkisi var mı?
Tabii ki normal doğum kadının vajinal açıklığından, yani doğal açıklıktan geldiği için buradaki bakteriler, yararlı bakteriler vesaire bebeğin ağız yoluyla kendi sistemine geçmesini sağlıyor ve bu da bağışıklığını güçlendiriyor. Tabii ki sağlıklı olan, bebek için sağlıklı olan kesinlikle vajinal doğum, normal doğumdur.
Peki sezaryenin ciddi zararları var mı hocam bebek için?
Sezaryenin ciddi zararı var mı? Şöyle, tabii ki zaten bir sıkıntı olduğunda sezaryen alıyorsunuz ama çok ciddi bir zararı tabii ki yok.
Hı hı.
Ama mesela doğal açıklıktan geçerken
Ben sezaryen doğumum hocam mesela, o yüzden soruyorum.
<laughs> yok.
<laughs> Zoraki olmuş ama.
Yani sezaryen doğumlarda bir takım bağışıklık yani nasıl diyeyim daha alerjik bebekler olunabiliyor. Veya ilk doğum anında bebek vajinal açıklıktan geçerken akciğerlerindeki suyu böyle komprese olunarak dışarı çıkıyor ağzından ve burundan. Tabii ki sezaryanda böyle bir şey olmadığı için bazı özellikle erkek çocuklarında yapay yapamıyoruz.
Bunu yapay yapıyorlar.
Kız çocuklarında çok sıkıntı olmasa da erkek çocuklarında bazen akciğerlerindeki suyu hemen atamadıkları için yeni doğanın geçici taşipnesi dediğimiz böyle bir sık nefes alma oluyor ve birkaç günlük yeni doğan yoğun bakım serüvenleri olabiliyor. Yani dolayısıyla gerçekten hani bile isteye ben sezaryen istiyorum, işte genital estetik kaybı yaşamayayım diye bir sezeryan seçeneği tabii ki olmamalı.
Gibi bir durum.
Ama mümkün olduğunca normal doğuma yönelilmesi gerekiyor. Ama herhangi bir sıkıntı olduğunda en ufak bir risk almamak adına sezeryan kesinlikle bir kurtarıcı ameliyat olduğunu mutlaka bilmemiz gerekli.
Hocam algıda seçicilik mi bilmiyorum ama bu son dönemlerde çok hani kimden doğum haberi alsam hep sezeryan duyuyorum hocam. Son zamanlarda arttı mı sezeryan doğum?
Yani şöyle, Türkiye istatistikleri arttığını gösteriyor. Ben buna çok bir katılmıyorum ama yani çünkü insanlar normal doğum konusunda çok bilinçlendi.
Evet.
Ve benim gördüğüm böyle eğitimi kültürü birçok insan o kadar iyi hazırlanıyorlar, o kadar güzel doğumlar yapıyorlar ki. Ama diğer taraftan da maalesef tabii sizin çok bilmediğiniz hekimlerin üzerinde çok ciddi baskılar var. Yani hiçbir kişiye düşen gebe sayısı kadın doğum uzmanı veya ebe açısından çok fazla ve dolayısıyla kişiler yani evet, tabii ki Türkiye çok kalabalık ve bundan kaynaklı bir fırsat eşitsizliği var.
Yeterli kadın doğum doktoru yok o zaman.
Tabii ki çok yoğun devlet hastaneleri, bu tarz hastanelerde yeterli hekim olmadığı noktada üzerlerindeki baskılardan kaynaklı hani bebeğe veya anneye bir zarar olmasın diye belki bir miktar sezaryen oranı artıyor olabilir. Ama ben genel itibariyle hiçbir hekimin
Daha hızlı oluyor diye onu belki de.
hızlı değil de yani işte bebek aman riske girmesin, bir sıkıntı olmasın, davalar yaşamayalım diye bir miktar daha sezaryen arttırılıyor gibi. Ama maalesef işte yani her şey bunu besliyor. Yani kalkıp da işte bir şekilde normal doğumda bir sıkıntı olması durumunda kalkıp da kişiye hemen sezaryeni alsaydınız olmayacak diye getiriliyor. Hiç alakası olmayan bir süreç. Ve maalesef hekimler de kendilerini koruma altına almak için bir miktar endikasyonlarını genişletiyorlar mı? Olabilir. Ben yine de katılmıyorum. Ama hani burada doğum oranlarını arttırabilmek için bence hani genel bir politika hekimlerin üzerindeki baskıların bir miktar azaltılması, paylaşılması ve bilimsel doneler doğrultusunda olması durumunda kişilerin üzerindeki baskılar azaldıkça normal doğumun kesinlikle artacağını düşünüyorum. Yoksa böyle pankart açmayla falan olmuyor yani.
Ya hocam direkt aslında evet o pankartı açar.
Bir takım düzenlemelerle olduğunu düşünüyoruz.
Evet o pankart açarken bile hocam bence bir doktora danışılmalı. Bir kadın doğum uzmanına.
Evet.
Böyle bir şey mantıklı mı sizce?
Kesin. Yani yer çok yanlış ama mesela bir kadın organizasyonu, mesela 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde kocaman bir kadın organizasyonunda kesinlikle doğumumuza sahip çıkalım, doğumumuza sahip çıkalım, normal doğuralım.
Denilse evet. Doğru cümlelerle evet.
Yani bu konuyla alakalı gerçekten çok yaratıcı, normal doğumu destekleyici pankartlar, çalışmalar kesinlikle yapılabilir.
Doğru sloganlar atılırsa daha iyi olur.
Kesinlikle. Sadece yeri değildi.
Evet.
Yoksa tabii ki kadınlara normal doğumun özendirilmesi kesinlikle yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Umarım ki hocam ülkemiz bu konuda daha da bilinçlenmeye devam eder.
Kadın kendi bedenine ve kendi doğumuna bence sahip çıkmalı.
Özellikle de erkeklerimiz. Bence kadınlar yine hocam bu konuda bilinçli belli bir seviyede. Erkeklerden kaynaklı oluyor. Erkeklerimiz bilinçlenirse daha da kolaylaşacak her şey.
<laughs> Şimdi linç yiyeceksin Ekrem erkeklerden.
Beni linçlesinler.
<laughs> Haydi bakalım.
<laughs> Çevremde çok görüyorum hocam çünkü.
<laughs> Evet.
Hocam çok sağ olun. Kıymetli bilgiler için bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.